Ben sarışın. Sen de bana aşıkısın. Ben. Sen ne zaman aşık oldun lan? Norveç'te doğdum. Siz sormadan ben söyleyeyim. Yani sarışın olmam için gerekli bütün şartlar bende mevcut. Sallandık mı? Hissettiniz mi sallandık? Herkes bana aşık. Yeter ya. Ee. Sarışın olduğum için çok fazla dikkat çekiyorum. Çok fazla bakan oluyor bana. İnsan ruhu özgür ve kanatlanmak ve uçmak istiyor. Yani benim ruhum da bir kelebek gibi ve üzerinde lekeler var. Ben nereye gizleyeyim? Kendimi nereye gizleyeyim? Nereye gizleyeyim kendimi? Ben kendimi nereye gizleyeyim? Sen bana onun bir cevabını ver. <laughs> Babanız nerede? <olur>? Aileniz? <laughs> Malatya. Yine sallandık. Yani rahatsız oluyorum tabii ki. Bazı insanlar benim şeyimden dolayı daha böyle bu ülkede şu tipe bakar mısın? Avrupa tipi yok mu bu tipte? Misal öpeceğim ben amcamın elini öpeceğim bir Ve öpüyorum. Yani amca bu yani. Artık ne bileyim yaşamış bir takım şeyler. Ne görmüş ne geçmiş. Kıpırtı yani bir kıpırtı gördüm. Bakın bu bir his meselesidir. Ben mesela kendimi hiçbir zaman Kadir İnanır gibi hissetmedim. Atkıdan da nefret ederim. Ben de insanların onlara güven duyabilme ihtimallerime, güven duymalarına güven duymak istiyorum. Çok karışık değil mi? Çok. Bence perde arkasından falan konuşalım. Sebep? Rahatsız oluyorum. Sarışın olmak çok zor. Yani kafeste mi yaşayacağım? Ben kimseyi görmeyecek miyim? Kimseyle konuşmayacak mıyım? Ya benim ağzım kimse... Ya, şirklü olun, maşı, Anlamadım. Domuzun ıslık çalıyor dedim. Bir, bir anne baba, anne baba nasıl izin verilemez anne baba bizim keşfetmemize yani. Ben çocukken ayrıydılar şimdi beraberler. İşte sıkıntı zaten burada. Ben çocukken beraber şimdi ayrı olmaları lazımdı. Şimdi beraberler ve çok mutlular. Niye benim ben çocukken beraber olunmadı? Değil mi? Bu da bir detay. Şimdi beni öpmek istemiyor musun sen? Ee, ee... İstemiyor musun yani? Hayır. Ay sen gelsin. Tamam. Hayır. Tamam sen gelsin. Vallahi sarışın. Peki sen çağırıyor olabilir musun erkekleri böyle? Ben çağırıyorum. Evet. Ben istiyorum bunu. Evet. Ben mi istiyorum? Rahatsız oluyorum, bıktım ya. Safkan bir sarışınım ben. Peki ne zaman başladı bu? Kaç yaşlarında başladı bu? Ya kendim yani, bildim bildim böyle. Ben kucağın yani kucaklara oturduğumdan beri var bu. Peki ilk ne zaman kucağı durdunuz? Ne şekil olarak? Komple sarışınım ben. Aşkısın bana. Yazık. He, üzülüyorum biliyor musun? Bakar mısın bakışlara filan? Dimen değiştin. Kutun abin o zaman size doktor bey görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum görüşmek üzere. Allah'a Güneş, Hayırlı. güneş, güneş benim bura hassas benim tenim dolayısıyla güneş buranın güneşi benim canımı çok yakıyor. Allah'a sağlık diyorum